Günaydın. Bugün ders çalışmaya gideceğiz kütüphaneye. Vloglayacağım işte yani. Saat 11'de falan gideceğiz. Sonunda bu videoyu çekebiliyorum. Çünkü buluşacağız. Sonunda yani. Gelin gidelim o zaman.
Göklerde kartal gibiydi.
Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz? Kütüphaneye gideceğiz zaten. Vlog amaç bu. Neyse. Çantamı hazırlayalım. Koçumun bugün bana hazırladığı programa da bakayım. Deftere gerek yok. Aslında İngilizce ödevim var. Onu da alayım. İngilizce ödevimi de alayım. Ve haftaya tek sınav, seçmeli dersten sınavımız var. Bu da benim çok sinirimi bozuyor. Bir şey demek istemiyorum. Şimdi şunu mu alayım yoksa biyotiğin biyolojisini mi alayım bilemedim. Bunun daha kısa testleri var. Bence bunu okulda çözeyim çünkü gelmem gereken yer şöyle bir şey. Biyotikte var bir de. Biyotikte ise onda da böyle bir şey. Biyotiğin aslında daha kalın gibi. Yani içeriği daha çok gibi. Biyotik alacağım yani kısaca. Attım bana. Ondan sonra hem bilgi sarmal var hem de orijinal var. Bunun daha çok sorusu var. Orijinali de attık o zaman. Ve tabii ki de paragraf ve problemimiz var. Başka bir şey koyalım mı? Çözmeyeceğim bir şey koymak da istemiyorum. Kimya aldık mı? Aldık. Endemik yayınlarının kimyası da var. Ama orbitalden çözmek istiyorum ben aslında. Aa, bugün TYT de vardı normal. TYT de çözmem lazım. Tamam, kimya o zaman öyle az kalsın, sıkıntı yok. Şöyle İlyas Hocam'ın kitabını götürüyorum. Arkadaşlar çok kitap oldu da bu kadar çözeceğimi de düşünmüyorum yani. Bir şeyleri azaltsam.
Beni şurada azalt.
Bir kere matematik kesin çözmem lazım. Ayrıca kronometremi de alıyorum. Tanıtma almayacağım, vazgeçtim. Yırtık pırtık blue jean, haydi gidelim kütüphaneye. Şarjımı aldım. Bu arada çantam öyle bir ağır oldu ki. Şu okul kıyafeti gibi mi oldu yoksa güzel mi durdu bilemedim. Emin değilim. Sonra şöyle arkadaşıma bazı kitaplar aldım. Onları vereceğim. Gidiyorum şimdi.
Merhaba.
Şimdi gidiyoruz. İlk baş yemek yiyeceğiz.
I like to eat.
Arkadaşlar selam. Şimdi kütüphaneye doğru gidiyoruz. Saat 2 oldu. Şimdi gidiyoruz.
Çetintaş, hoş geldiniz.
Hayır.
Lütfen kimlik kartınızı gösterildiği şekilde takınız. Sayın Muhammed Salih Karaman, hoş geldiniz.
Nasıl uzun? Arkadaşlar şimdi içerisi çok sessiz olduğu için şu an burada konuşuyorum tuvalette. Şimdi geldik. Test çözmeye başlayacağım. Tabii ki de paragrafımla başlayacağım. Deneme çözeceğim paragraftan. Ardından problem, sonra ise TYT matematiğe başlayacağım artık. Şimdi paragrafı çözdüm. 21'e 3. Şimdi probleme geçtim. 18 soruda ondan çözeceğim. Sonra 11. sayfaya geçeceğiz. Şimdi problemi bitirdim. Problemden nefret ediyorum. Gerçekten çok beynimi zorluyor. Beynimi almıyor. Şimdi 11. sınıf matematik çözeceğiz. Ardından kimya çözerim. Sonradan TYT matematiğe başlarım. Öyle. Evet, şimdi kahvemizi aldık.
İkisini göster çabuk.
Şöyle bununki biraz hüpletilmiş. Şununki güzel. Ben de filtre kahve aldım ananı ziftine. Neyse. Biyoloji çözeceğim. Şimdi arkadaşlar İlyas Hoca'nın da birinci günü bitti. TYT matematiğe artık resmi olarak başlamış bulunmaktayım. Şimdi tekrar orijinale geçtim. Çünkü artık benim daha çalışıyor galiba şu an. Diğer arkadaşımız gitti. Şu an Beyza ikimiz kaldık. Gün sonunda da neler yaptığımı anında buraya koyarım. Video yine galiba çok kısa oldu.
Bir soruyu bilemedim. Ona yaptırıyorum.
Neyse arkadaşlar, bugün de bitti. Yani çok çalışmadık. Biraz daha erken gitmemiz lazım. Gidemedik. Neyse. Bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu kadardı yani arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.